Herkese Sirmione'den selamlar. İtalya'nın en büyük gölü Garda'da Sirmione kasabasındayız. Ee, burası bence İtalya'nın en güzel yerlerinden bir tanesi. Ee, benim en sevdiğim, en huzur bulduğum ve Dolce Vita, yani hayatı yaşamak, tatlı hayat, e, her şeyin biraz daha yavaş yavaş yaşandığı, e, keyfine vardığınız bir yer. Arkamda Sirmione Kalesi var. Ee, şimdi önden bir yemek yiyeceğiz. Ee, yemek yerinde ben burada beğendiğim bir yer var. Orayı göstereceğim size. Ee, deniz ürünleri kızartmasıyla minestrone, yani sebze çorbası içiyorum ben. Ee, ondan sonrasında şehri gezmeye bakarız. Evet, şimdi yemek yeme yerine doğru gidelim. Şimdi buradan, şuradan sokaktan giderseniz göl kenarına gidiyorsunuz. Buradan önden bir yemek için bir yere gidilecek. Ondan sonra o yemek yeme yerinde ne yediğimi ben size göstereyim. Karışık deniz ürünleri kızartmasıyla sebze çorbası içiyorum ben. Yanına birayla çok böyle keyifli, güzel bir yer oluyor. Ee, eğer yok ben hani çok bir şey yemek istemiyorum diyorsanız e, burada dilim pizzacılar falan da var. Her yer zaten dondurmacı. Yani kışın bile burada dondurma yiyebiliyorsunuz. Bütün yol her yerde dondurmalar var. Gelirken de zaten gene bir e, dondurma alırım. E, burada mascarpone, Fiji, mascarpone peynirli ve e, incirli dondurma var. Tam böyle merkezdeyken ben şu köşedeki yerde yemeğimi yiyorum. E, Fritto misto. Gene böyle dilim pizzalar var, focaccialar var. Çok başarılı bir yer. Ben yemeklerimi genelde burada yiyorum. Scaligeri. Ee, burada şeyler var. Menüleri var. Menülerden rahatlıkla seçebilirsiniz. Ben deniz ürünleri kızartma ve çorba içeceğim. Fritto mistomuzu da yiyoruz. Sirmione'de önden çorbamızı içmiştik. Daha sonrasında karışık deniz ürünleri kızartmamız.
Sirmione'nin iç kısımları da böyle her yer çiçekli, taş evler. Şurası gölün olduğu kısım. Yarımadanın içinden böyle yavaş yavaş yürüyoruz. Ve burada önemli bir kişi var. Maria Callas. Onun villasına doğru yürüyoruz şimdi. Her yerde dondurmacıları da var. Burada dondurmalar bayağı büyük. Buranın en önemli dondurması ee, mascarpone Fiji. İncirli ve mascarponeli dondurma. Böyle sokaklarda e, doğal sabun satanlar, işte çeşitli ürünler. Hemen hemen her şeyi bu bölgede buluyorsunuz. Şimdi birazdan gölün olduğu tarafa da doğru yavaş yavaş geçeriz. Böyle hediyelikler, seramikler, yazdığınız falan varsa duvara asılacak böyle güzel ürünler de ara sokaklarda bulunuyor. Böyle eğer şeyleri seviyorsanız figürleri, ilginç figürler, şat bardakları, işte satranç taşları, her şeyi burada böyle bulabiliyorsunuz. Güzel şeyler var. İnsan tabii buralarda yaşlanmaz. Böyle güzel bir yerde. Genellikle burada Dolce Vita yapıyor İtalyanlar. Yani tatlı hayat. Her şeyi yavaş yavaş yaşıyorlar. Güzel yemekler, işte güzel böyle e, hediyelikçiler, büfeler, dondurmacılar, tatlıcılar. Her şey bu tarafta bulunuyor. Evet, şöyle de şurada e, gene figür satanlar, formalar, işte Ferrari ürünleri falan isterseniz orijinal olarak satılıyor buralarda. Bakın burada da e, nelerin ürünleri olduğunu size böyle gösteriyor. Bakın şurada tişörtler falan şu an yüzde elli indirimliymiş. İşte Porsche Design tişörtler, sweatshirtler vesaireler. Bunların hepsi var. Fiyatını göremedik ama fiyat seksen iki buçuk euroymuş. Tabii bunlar orijinal ürünler.
Burada eğer bu tarz bir şey arıyorsanız orijinal ürün gene Sirmione'den alabilirsiniz bunları. Gene yanında da böyle figürcüler var. İşte böyle bardaklar, mardaklar, Pinokyo. Şu tarz gene figürler. Bunların hepsi burada bu yolda pasajın içerisinde var. Gene Sirmione ile alakalı işte yine küçük çantalar vesaireler bulunuyor. Tabi buraya geldiniz mi limon çok önemli. Ee, o limonlarla birlikte de işte sabunlar vesaireler, hediyelik bir şeyler arıyorsunuz. Tabi bunlar biraz fiyat olarak burası çok tatil yeri. O yüzden de biraz pahalı. Şimdi de Sirmione Termal'in olduğu yere geldik. Ee, buranın suyu şifalı. Ee, çıkış yeri öbür tarafta. Bakın şu termalin olduğu kısım. İşte girmek isterseniz burada Maria Callas'ın evi var. Zaten bakın şurada da gözüküyor. Tabelasını da koymuşlar. Evet, bu parktan da geçerek böyle iç kısma doğru gidiyoruz. Şimdi bunun ilerisinde birazdan Maria Callas'ın evi olacak. Şöyle termalin yanından yürüye yürüye gidelim. Hep böyle sessizlik içinde ilerliyoruz. Arada kuş sesleri falan geliyor. Tabii siz duymuyor olabilirsiniz. Buraya çok gelmez. Ama böyle huzurlu huzurlu. Tam bir huzur yeri. Evet, bu mont-, e, termalin arka tarafı. Sirmione termalinin. Şöyle oteller bölgesine devam ediyoruz. Bir sürü termal var burada. Ve fiyatları da öyle çok pahalı değil. Yani Türkiye'de e, bu fiyatlara pansiyonda kalamazsınız yani. Burada genellikle İsviçre'den, İtalya'dan, çevre yerlerden çok fazla gelenler var.
Bakın mesela otelin termalinin içinin nasıl olduğunu size göstermişler böyle dışarıdan. Yani aynı böyle bir yerde Türkiye'de kalsanız belki otuz beş kırk bin lira gecelik vereceksiniz. Burada olsun olsun yüz elli iki yüz euro gibi bir tutar. Şurası da şeyin, ee, Sirmione Termali'nin arkası. Ve bir sürü güzel oteller var. Her yer zaten çiçekler, ee, böyle kafa dinliyorsunuz yani sessiz, sakin, huzurlu. Hani arabanın içeriye girmesidir, dışarıya çıkmasıdır. Öyle çok fazla olan şeyler değil. Böyle sessiz, sakin, güzel yerler. Tabi buradan yürüdükçe siz yolun sonundan şeye kadar gidebiliyorsunuz. E, antik şehre kadar. E, yaklaşık yürüme mesafesi de bir yirmi yirmi beş dakika falan sürüyor. <clears throat> Şimdi bu yoldan tamamen giderseniz de gene antik şehre, antik formun oraya, Roma formun oraya çıkıyor. Şöyle her yer yemyeşil, kuş sesleri. Şöyle sizleri trenlerle oraya kadar götürebiliyorlar. Gidiş geliş on euro para veriyorsunuz. Böyle binerseniz bunlarla böyle rahat rahat gidersiniz. Böyle aralarda güzel kafeler, restoranlar. Şimdi birazdan asıl merkezdeki o restoranların olduğu yere gideceğiz. Şunlar falan da hep buradaki oteller. Evet, bakın otelin girişi. Tabii ki de buralar biraz eski. Avrupa'da genellikle hep zaten eskidir. Ama e, huzur, kalite. Bakın şurada daha küçük oteller de var yanımızda. Her yer böyle küçük küçük tatlı tatlı yerler. Ay, çok güzel ya.
Mimariye bakar mısın?
Evet, bakın böyle çok güzel restoranlar var ara sokaklarda. Ristorante Pizzeria El Pescatore, yani deniz ürünleri restoranı. Ve fiyatlara da baktığınız zaman bakalım. Scusi. Evet, bakın ee, ön şeyler değişiyor. on beş euroya da var, on üç euroya da var, on dört euroya da var. Ee, makarnalara bakıyorsunuz, taze ürünlere bakıyorsunuz, on sekiz on dört euro. Ondan sonra etlere baktığınızda yirmi üç euro, on sekiz euro, yirmi altı euro. Ee, pizzalar on iki ile dokuz euro arasında. Deniz ürünlerine baktığınızda on sekiz euroya da var, on yedi euroya da var, on beş euroya da var. Yani öyle çok pahalı bir yer değil. Hani bunun aynısını siz Türkiye'de böyle bir yerde, Cunda'da veya buraya bir Alaçatı gibi düşünün. Bir yerde zaten iki üç bin liralık oluyorsunuz. Yani <laughs> elli altmış euro yapıyor yani. Bakın böyle güzel güzel sokaklar, çiçekli çiçekli her yer böyle hani içinizi açıyor yani, sizin bir pislik yok. Bakın her yer tertemiz. Hiçbir sorun yok. Şuralara geliyorsunuz, bakın taş evler var vesaireler var. Böyle her yer sizi huzur, yani huzur yeri. Böyle ara sokaklar. Bakın burada tam, e, Tavernetta Maria Callas restoran yapmışlar. Ee, tabii Maria Callas burada yaşadığı için burada daha doğrusu yazlığı varmış. Restoranlar vesaireler. Burada hani çok çok böyle e, iyi bir menüyle beraber iki kişi üç kişi yüz yüz elli euroya çıkarsınız. yüz elli euro altı bin lira para yapar. Hani baktığınızda para değil. Şurası gene gölün olduğu yere çıkıyor. Biz şu an yarımadada olduğumuz için sağlı sollu olarak her tarafımız göl. Bir yerden illaki göle çıkıyoruz. Ulaşıyoruz göle. Şimdi buradan e, İtalya'nın en huzurlu kilisesi e, Bakire Meryem Kilisesi diye geçiyor. E, ona doğru ilerleyeceğiz. Kuş seslerinin içerisinde Roma usulü eski Orta Çağ'dan kalma bir kilise. Evet, Roma döneminden kalma şehrin giriş kapılarından bir tanesi ve de e, gene Dante Verona'dan sonra bu bölgelere de gelmiş, yaşamış. E, şuradan göl gözüküyor. Buradan da bakın zaten Dante'nin e, galerisi olarak yaptıkları bir yer. Şimdi buradan yavaş yavaş çıkalım. E, o İtalya'nın en huzurlu kilisesine.
Evet, şimdi geldik. Burası İtalya'nın en huzurlu kilisesi. Ee, Roma usulü bir kilise. Küçük. Ee, en sağ, yani en sakin kilise olarak geçiyor burası. Tabii buralara yiyecek içecekle girmek yasak. Bakalım açık mı? Açıksa bir girelim. Evet, açık. Şurada kutsal su. Evet. Şimdi o en sakin kilisenin içerisini size gösterdim. Ee, burada buranın böyle İtalya'daki en huzurlu yer olması. Ara sokakta ses yok, seda yok. Kuş sesleri inanılmaz güzel. Cıvıl cıvıl. Tabii aralarda bazı arabalar geçiyor ama e, yeteri kadar huzurlu bir yer.
Evet, dışarıdan da bu şekilde. Burası Orta Çağ döneminde yapılmış olan bir kilise, hem Romanesk tarzı hem de bir kulesi bulunuyor. Gene Orta Çağ'dan kalma bir yer. Şimdi buradan da gölün kenarına geçebiliyorsunuz. Buranın suları şifalı. Ee, Francesco adında bir rahip e, buranın termal suyunu keşfediyor. E, hacılar yürürken e, doğal olarak ayakları yara oluyorlar. O dönemlerde ayakkabı olmadığı için buranın suyunun şifalı olduğunu şey yapıyor ve diğer hacılara ve tanıdığı kişilere burayı öneriyor. Ve ondan sonrasında da burası ünlü bir yer oluyor. Şurası zaten kalenin yan tarafı. Evet, karşımız tamamen Garda Gölü ve burası İtalyan Alplerinin sınırı. Göl böyle içe doğru uzanıyor. Bayağı büyük bir göl. Biz Yarımada'da Sirmione olarak bu bölgedeki en uç kısımdayız. Evet, şimdi bu göllerde insanların normalde göle girdiği yere doğru geldik. Şimdi ben ayağımı biraz suya sokacağım. Ben bugün zaten terlik giymiştim. Ee, işte genelde burası şifalı bir kısım. O yüzden de insanlar geliyor burada rahat rahat ayağını suya sokuyor, ediyor. Ee, şöyle köşeye doğru geçelim. Çok da böyle uzaklaşmadan size suyun böyle temizliğini de göstereyim, ne kadar temiz olduğunu. Bayağı temiz, güzel. Ben tabii terlikle geldiğim için şöyle bir hafif, tabii su soğuk. Ee, normalde termalin çıktığı taraf öbür tarafta. Burası Alplerden de gelen kısım olduğu için doğal olarak çok da sıcak değil ama tertemiz ve Garda Gölü İtalya'nın en büyük gölündeyiz. Evet, burası da Sirmione Kalesi'nin göle giriş kısmının olduğu yer. Şimdi buradan içinden geçerek Sirmione merkezin diğer taraflarını da size göstereceğim. Ondan sonrasında da turumuzu bitireceğiz. Böyle keyifli, güzel bir yerde. Umarım siz de bir gün gelirseniz buraları görebilirsiniz. Hoşunuza gider umarım.
Evet, şimdi dondurmamızı söyledik. Geliyor. Evet. Mascarpone peynirli ve incirli. Bakın bu en küçüğü bu arada. Yani hemen <laughs> yarım kiloya yakın dondurma var. Evet, yemeğimizi yedik, turumuzu yaptık. Dondurmamızı aldık. Şu kadar dondurma altı euro. Yani bunu şimdi yiye yiye kalenin oradan ee, otobüsümüze gideceğiz. Bakın burası da Grand Hotel Terme. Ve bakın karşıda Ferrari'leri falan görüyorsunuz. Yani e, çok elit, güzel bir yer. Ama işte altı euroya bir dondurma yiyorsunuz. yirmi beş otuz euroya e, deniz ürünleri kızartmasıyla birlikte içeceğinizi içebiliyorsunuz. Yani bunlara baktığınız zaman otuz euro deseniz elliden hesaplasanız bin beş yüz liraya bunu yapabilirsiniz. Bizde e, ismi lazım olmayan franchise ve kötü restoranlarda zaten bin beş yüz liraya salata yiyorsunuz. Bir de tabii böyle bir güzellik yok. Evet, sizi bir tatlıyla e, veda ediyorum sizlere. E, buraya gelirseniz işte benim yediklerimden yiyebilirsiniz. Deniz ürünleri, ızgara yiyebilirsiniz. Makarna, pizza, her şey var. Ee, burada çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Bir yerden göle ayağınızı sokarsınız. Yaz aylarında komple göle girebilirsiniz. Güzel yemeğinizi yersiniz. E, Aperol Spritz'inizi içersiniz. Veya altı euroya kocaman bir dondurma yersiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, Sirmione'ye gelmek isterseniz sizin için gerçekten çok güzel bir deneyim olacak.